Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven, Roblox Brookhaven'da şöyle bir şey deneyeceğim. Hani şey yaptım. Izgaralı ev aldım. Isıyı bina ayarlayacağım. Sonra gideceğim başka bir yerlere falan gezeceğim biraz. Bakalım evde yangın nasıl olacak, ne zaman olacak, nasıl büyüyecek. Evet, şimdi arabayı aldım. Bakalım evde yangın ne zaman oluşacak, ne zaman büyüyecek. Gel önce birazcık bir gezelim. Şuradan bir inelim. Geri kamyona geçtim. Bakalım ne kadar sürecek bu deneyimiz. Şöyle bir eve doğru gittim. Yangını rahatlıkla söndürebileyim diye mesleklerden de itfaiyeciyi seçtim. Motorla gideceğim. Polis motoru muymuş bu? Ne oldu lan oğlum burada mı? Ne oluyor lan? Triangle Ring Maker mı? Şöyle girelim. Bakalım bahçedeyiz. Evde yangın çıkmış mı? Enteresan bir şekilde sönmüş. Bunu kim yaptı? Ben bunu fullleyeceğim. Hatta eve kimse girip de yangını söndürmesin diye şöyle kilitleyeceğim de. Ben kaydı bir durduracağım. Böyle yanmaya başladığında size geri... Bu aşırı uzun sürdü. Ben de birazcık şöyle Brookhaven'ı gezmek istedim. Hani çünkü yeni yeni Brookhaven oynamaya başladım. Ne, kim kim ne ne hiç bilmiyorum. O yüzden kilitli değil ki eve. Şöyle şuraya bir motor spawnlayıp gezeceğim. Ya da bir bisiklet spawnlayabilirim. Oo, şurada bir bisiklet varmış. Evet, bisiklet ışınlayıp gidiyorum. Birazcık bisiklet süreceğim. Brookhaven Bank. Puh, bisikletle girdim. Zınk. İçeri de girdim. Normalde bu kadar kolay mıymış bankayı soymak? Ne yapsam acaba? İşçiliğimi suçlu mu yapsam? Mis gibi hemen soyarım burayı.
Puh. Bu ne lan? Ha yok abi, bir dakika dur, benim mesleğimi değiştirdi. Ben itfaiyeci yapacağım. Çünkü evi yakma gibi bir planım var benim. Ha, gizli yer varmış bankada. Ama kasayı bulamadım. Bankanın kasasını bulamadım. Burası mı? Kıyafetçiye girdim lan. Ne yaptım oğlum ben? Heh, burası Haven Bank. Kimse çalışmıyor burada. O yüzden şöyle rahatça gideceğim. Soyulmuyormuş. Ben bir evi kontrol edeceğim kameralardan. Bahçede bir... Şu anlık evde bir sıkıntı yok. Alev hala yanıyor. Yani hala yangın çıkmamış. O zaman şimdilik bir şey yok. Daycare. Evet. Galiba ev yanmaya başladı. Evet, uzun bir süre sonra, çok uzun bir süre sonra ev yanmaya başladı. Kapının kilidini açıp içeri gireceğim. Bakalım söndürmek ne kadar uzun, ne kadar kısa sürecek. Bir katı rahatlıkla söndürdüm. Home Sweet Home. Oo, burada hala yangın var. Şöyle bir şey daha deneyeceğim. Üst katı söndürmeyeceğim. Üst katı söndürmezsem alt kata doğru ilerler mi? Burada da yangını söndürdük. Yangın hızlı büyümüyor zaten. Rahatlıkla söndürebiliyoruz. Benim sen...
Yanlış yere girdim.
Tavşan burada, gel.
Şöyle,
Koydum koydum, üstüne koydum.
şöyle en direğinden. Yani görmüş olduğunuz üzere çok da zor değil yangın söndürmek. Brookhaven oynayacaklar için böyle yangın çıkma durumunun olması vesaire vesaire aklınızda bulunsun.
Bebekle oynuyor benim kızım. Kırık kızım kırık. Gel böyle. Pencereye falan gider.
Oo, wow, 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 bak burayı hiç yakalayamadım.
Evet. Gel, gel kucağıma yat. Çorabın teki nerede Allah biliyor, gel.
Yıka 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 yıka. Yıka demişim, söndür. Bura birazcık fazla uzamadı mı? Kıyafet dolabında sıkıntı yok. Başka. Ben şöyle söndürdüm. Şimdi bir de bahçeye gireceğim. Kapının. Ben burayı böyle söndüremiyoruz.
Evet, mangalın da tadını kaçırmamak lazım. Bu da böyle öğretici bir video olsun. Hem gerçek hayat hem de Brookhaven için. Mangalın da tadını kaçırmamak lazım. Önlemimizi alacağız. Eğlenceyi felakete dönüştürmeyeceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim. Dur.
O zaman
Benden de söyle. Biz birazdan çıkacağız anne, şimdi değil.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Bay bay.